Merhaba GergedanOkur dinleyicileri. Bugün Victor Hugo'nun zihinlere kazınan, oldukça sarsıcı metni Bir idam mahkumunun son gününü konuşacağız. Giyotine doğru yürüyen bir adamın son haftaları, son günü, hatta son saatleri hepsi onun kendi gözünden anlatılıyor.
Evet, Hugo bu metni yazdığında daha çok genç, 27 yaşında sadece, yıl 1829 ve ilham kaynağı da yani oldukça çarpıcı, Paris'te o meşhur Grev Meydanı'nda bir idam hazırlığına tanık oluyor.
Oo, anlıyorum. Yani bu tanıklık onu derinden etkilemiş olmalı.
Kesinlikle, amacı da zaten hani idam cezasını böyle felsefi olarak tartışalım falan değil. Hayır, o cezanın yarattığı o dehşeti, o soğuk çıplak gerçeği doğrudan sana hissettirmek istiyor. Metnin ana çatışması da burada zaten. Yani bir yanda tek bir insan, diğer yanda toplumun, sistemin o acımasız ölüm kararı ve mahkumun hem içsel hem de dışsal mücadelesi.
O zaman hadi bu yolculuğa başlayalım. Doğrudan mahkumun zihnine, onun dünyasına inelim.
Metin seni hemen o ilk cümleyle yakalıyor zaten. İdam mahkumu.
Evet, o düşünce. 5 haftadır sadece bu düşünceyle yaşıyor adam.
Ve sürekli bir karşılaştırma hali var. Geçmişteki o özgür, hayal gücüyle dolu günleri şimdiki o hücrenin kasvetiyle kıyaslıyor. Mahkeme anı, kararın okunması, sonra Bicêtre hapishanesine getirilişi. Zihninde sürekli bunlar dönüyor, değil mi?
Aynen öyle. Bicetre'deki yaşam da hakikaten çok acımasız. Yani gardiyanların o umursamaz tavırları bir yana, diğer mahkumların bakışları var. Hem acıyorlar hem de bir yandan alay ediyorlar gibi.
Bir de hapishanenin kendine özgü, yani ürkütücü bir argosu var. Mesela cellata kasap diyorlar, ölüme cavlağa çekmek.
İlginçmiş.
Özellikle bir sahne var ki bence metnin kilit anlarından biri. Kürek cezasına gönderilecek mahkumlar var, onlara zincir vuruluyor. Fervement deniyor o törene. O insanların soğukta, yağmurun altında resmen aşağılanması, hani zoraki bir cesaret gösterisi içindeler.
Evet, o sahneyi hatırlıyorum. Çok etkileyici.
Hugo bunu sadece şok etkisi için kullanmıyor bence. O mahkumların o zorunlu yoldaşlığıyla bizim idam mahkumunun o mutlak yalnızlığı arasında korkunç bir tezat kuruyor. Ve sonra ne oluyor biliyor musun? O zincire vurulan mahkumlar dönüp bizimkine laf atıyorlar. Ne mutlu ona, budanacak, elveda arkadaş.
İnanılmaz. Yani hem kendi kaderlerine yanıyorlar hem de onunkiyle alay ediyorlar.
Aynen. İşte bu hani toplumla ve diğer mahkumlarla olan o dış çatışmanın en keskinleştiği anlardan biri. Kendi sonunu o kürek cezasının dehşetiyle karşılaştırıyor ister istemez. Orada idamdan önceki son durak olan konsiyerjeriye naklediliyor.
Orada da ilginç bir karşılaşma yaşıyor. Kendisinden sonra giyotine gidecek olan adamla, yani hücresinin yeni mirasçısıyla.
Evet, yaşlı kaba saba bir hırsız.
Aralarında çok tuhaf bir diyalog geçiyor. Hatta bizim mahkum kendi redinkotunu, yani o uzun ceketini ona veriyor.
Karşılığında da onun o yırtık pırtık giysisini alıyor. Vay be, iki farklı dünya aynı korkunç sonda buluşuyor resmen. Çok sarsıcı.
Kesinlikle. Ama tüm bu dış olaylar yaşanırken mahkumun zihni de sürekli bir kaçış halinde aslında. Çocukluk anılarına gidiyor mesela. Pepita diye küçük bir kızla yaşadığı ilk aşkın o masumiyeti.
Evet, o anılar, yaklaşan sonun karanlığıyla nasıl bir tezat oluşturuyor, değil mi?
Müthiş bir tezat. Ama bence en vurucu an, yani karakterin iç çatışmasının resmen zirve yaptığı yer, 3 yaşındaki kızı Marie'nin ziyareti.
Ah, evet. O sahne gerçekten çok acı. Küçük kız babasını tanımıyor.
Tanımıyor. Sakallarından korkuyor ve hayır diyor, benim babam daha yakışıklıydı. Düşünebiliyor musun?
Çok fena.
Daha da acısı, farkında bile olmadan babasının idam fermanındaki harfleri hecelemeye başlıyor çocuk. K, A, R, A.
O anda yani mahkumun baba kimliği resmen tuzla buz oluyor.
Aynen. Kızına kendi hikayesini bırakma isteği bile anlamını yitiriyor o anda. Karakter için en büyük kırılma noktası bu bence.
Bu içsel yıkımın ardından da grev meydanına o korkunç yolculuk başlıyor.
Evet, at arabasıyla Paris sokaklarından geçiyor. Etrafı meraklı, hatta alaycı bir kalabalıkla çevrili.
Yolda bir çiçek pazarının yanından geçiyorlar. O anki ironi de inanılmaz yani.
Kesinlikle. Rahibin teselli çabaları var bir yandan ama hepsi boşlukta kayboluyor sanki. Ve en sonunda onu görüyor.
Giyotini.
Evet. İki kırmızı koluyla, tüm heybetiyle orada duran giyotini. Sonra hazırlıklar başlıyor zaten.
Cellat Samson ve yardımcıları. Saçları kesiliyor, elleri bağlanıyor, gömlek yakası yırtılıyor. Her adım ölüme bir adım daha yaklaşmak demek.
İşte Hugo tam da bu son derece kişisel, yürek parçalayan anlatının içine idam cezasına karşı kendi argümanlarını da çok ustaca yerleştiriyor. Cezanın caydırıcı olmadığını savunuyor mesela. Hatta toplumu daha da vahşileştirdiğini söylüyor.
Masum aile üyelerinin de nasıl etkilendiğini vurguluyor, değil mi?
Tabii ki onların da cezalandırıldığını, siyasi idamların ne kadar tehlikeli olduğunu, uygulamanın kendisinin ne kadar barbarca olduğunu anlatıyor. Hatta şey dikkatini çekiyor, infazların halktan gizlenmeye başlanmasındaki ikiyüzlülüğe de değiniyor. Sanki topluma soruyor, neden öldürmekte bu kadar ısrarsınız, bu neyin nesi?
Metinde bir de bir salon başlıklı bir bölüm var. Hicivisel bir bölüm. O da tam bu noktayla ilgili sanırım.
Evet, orada Hugo, dönemin sosyetesini, yani kendi eserine yönelik eleştirileri ve o yüzeysel edebi zevki resmen alaya alıyor. Salondaki karakterler kitabı okumamışlar bile ama iğrenç buluyorlar, yazar hakkında dedikodu yapıyorlar falan.
Yani toplumun rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmek yerine onu küçümseme, görmezden gelme eğilimini gösteriyor orada.
Aynen.
O salondaki karakterlerin o kayıtsızlığı aslında Grev Meydanı'ndaki o meraklı ama bir o kadar da duyarsız kalabalığın bakışından çok da farklı değil.
Sonuçta bir idam mahkumunun son günü seni bir fikirle değil de bir deneyimle baş başa bırakıyor gibi.
Kesinlikle öyle. Mahkumun o son saatlerine, son düşüncelerine tanıklık ettirerek idam cezasının hani soyut bir kavram olmadığını, bir insanın ruhunda, kimliğinde nasıl bir yıkım yarattığını çok somut bir şekilde görmeni sağlıyor. Başlangıçta yaşama tutunmaya çalışan bir karakter var ama adım adım tüm umudunu, hatta benliğini yitirişini izliyorsun resmen.
Hugo'nun hedefi de tam olarak buydu galiba. Yani tartışmanın o teorik sınırlarını aşıp o son günü, o son anı iliklerimize kadar hissetmemizi sağlamak. Peki bu kısa ama hakikaten yoğun yolculuk sende nasıl bir iz bıraktı, ne düşündürdü en çok?
Valla metnin sonunda mahkumun aklına takılan o son düşünce var ya, o beni çok etkiledi.
Hangisiydi o?
Ya ölüler geceleri Grev meydanında toplanıyorsa, diyor, hangi halde geri dönerler? Başları olmadan mı yoksa sadece başları mı?
Evet, tüyler ürpertici bir soru.
Yani Hugo, kapanışta bile zihnini kurcalamaya devam ediyor. Sadece yaşamın sonunu değil, ölümün, adaletin ve belki de sonrası hakkındaki o bilinmezliğin derinliklerini sorgulamaya itiyor seni.